Arkadaşlar şimdi ben şöyle bir mevzu çıktı az önce. E-Glass diye bir şimdi arkadaşım vardı eskiden. Şu an arkadaş mıyız pek emin değilim zaten. Bence arkadaş değiliz ya, neyse. Şimdi asıl konuya geçelim biz. Şimdi biz meybuz, meybuz var arkadaşım işte. Kulüpten çıkıyor sebepsiz ikide bir. Hadi birincisi anlamıştık, şey yapmıştık. İkincisi saçma nedendi. Ben de şimdi doğru söyleyeyim. Gerçeği söyleyeyim. Ben de yani biraz küfür etmiştim. Sinirlenmiştim ne alaka diye. Ama ondan sonra barıştık Meybuz'la. Buraya eğer da şimdi. O arkadaş ise şimdi V S'ye geldik. İşte V S'ye şey yaptık. Ee, yaptık. V S'leri kazandım. Diyor ki ben kupa, kupasıyla bana hava atıyor dedi. Ben öyle bir şey katiyen demedim. Kendisi kafasına göre uyduruyor ve kendisinin üstünlük kurmaya çalışıyor. Bir de, de dedi ki videoda hatta kendisi de. Diyor ki o ben hatta kulüpten yazmıştı diyor. O hile yapıyorum diyor. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Asla öyle bir şey yapmam. Ben hileye asla başvuramam. Hayatımda hiçbir zaman da çok başvuramadım. Onlar hile yaparsa ben hile yaparım sadece. Ve kulübe chat yazmışım diyor. Aynen. Ben sadece V S değil. O kadar yani. Bunu kabullenmiyor sadece. Bana bir de küfürler yağdırmış. Ben bir şey demeyeceğim ona. Sağ, canı sağ olsun. Ne yapalım yani. Kendisi edit yapınca bir şey olmuyor zaten. Ne küfür ederse bir şey olmayacak yani. Bir zamanda bir şey yani bitti. O V S'yi kazandım, ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Hem senin eline bir şey geçmedi hem benim elime bir şey geçmedi yani. Sonra küfürleri yağdıklarından sonra, bana edit yaptıktan sonra, hatta bir videosunda ay arkadaşlar promosunda hepinizden büyüğüm diyor. Kardeş aga sen abartın istersen, Allah'tan büyük hiç kimse yoktur. Onu biraz şey yaptım. Ama neyse. Küfür etmeyeceğim asla. Bunu bil sadece. Eğer istersen gel barışalım, bitsin bu konu. Ondan sonra devam ederiz olur. Barışmadan sonra canın sağ olsun, ne yapalım ya artık. Bizi bulaşma, hayatını geçsin, kendi hayatını koru, bitsin işte. Bizi bir daha görüşme, şey yapma. Bitti. Arkadaşlar diyeceğim şey bu kadardı. Bir dahaki videoda, videomda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.